Kristal grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda sekiz yetmiş beş hedefine devam eden süreçte sekiz yetmiş beş ve altı otuz bölgesindeki kesin stop noktamız arasındaki sürecin devam etme ihtimalinden bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi tekrar bu haftada yukarı tepkisel hareketler vererek şablon bölgesinin şu bölgedeki direnç noktasının üzerinde kapanışlar yapmaya çalışmış yedi seksen beş bölgesi ve bu kapanışları yaparak da o bölge üstünde tutunmayı sağlamaya çalışmış gözüküyor. Tutunmayı sağladığı sürece sekiz yetmiş beş hedefini gerçekleştirip üzerinde kalıcı kapanışlar yaparak on bölgesindeki hedefe kadar dahi gitme ihtimallerini oluşturabilir. Fakat bu bölgedeki hareketlerin devamında tekrar tehlikeli boyutlar oluşturabilecek hacimli düşüşlerde buradaki gibi olma ihtimalini sürdüreceğinden dolayı yedi on beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, altı otuz bölgesini de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. sekiz yetmiş beş üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece bu bölgedeki destek noktalarımızı ve stop noktalarımızı bu şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Penguen Gıda grafiğinde belirlediğimiz beş yetmiş beş hedefimiz vardı. Gördüğünüz gibi beş yetmiş beş hedefimizi bu hafta için gerçekleştirmiş. Fakat üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı için şu anda yine yakın hedef bölgesi olarak beş yetmiş beş bölgesi ve direnç noktası olarak da o bölgeyi takip etmeye devam ediyoruz. Fakat bu bölgedeki hedef gerçekleştiği için yeni hedef bölgemizde altı kırk beş olarak takip etme durumuna devam ediyoruz ki beş on dokuz bölgesi yarı yarıya stop bölgesi, dört seksen iki bölgesi de kesin stop bölgesi olarak takip edeceğimiz mevcuttaki destek noktalarımız olarak önümüzde duruyor. Bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarı hareketlerin devamını gerçekleştirerek öncelikli direnç noktası olan beş yetmiş beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse daha yukarıdaki hedeflere gitmek isteyecektir ki bu bölgedeki en önemli direnç noktası da şablon bölgemiz direnç olarak takip ettiğimiz beş doksan bölgesi ki beş doksan bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra altı kırk beş hedefini kolaylıkla gerçekleştirip daha yukarıdaki hedeflere doğru gitmek isteyen bir grafik oluşumunu da meydana getirebilir. Petun grafiğinde belirlediğimiz şablon durumunda yirmi altı seksen beş hedefine giden süreçte yirmi iki sıfır beşi yarı yarıya stop bölgesi, yirmi yetmiş beş bölgesinde kesin stop noktası olarak belirlemiştik. Bu bölgede yapmış olduğu yirmi beş bölgesindeki zirveden sonra üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştiremediği için tekrar geri çekilme meydana getirerek şablon bölgesinin desteğine geri çekilme ve yarı yarıya stop bölgemize kadar bir destek durumu oluşturmuş gözüküyor. Bu bölgenin altına düşüşler olmadığı sürece tekrar vereceği tepkilerde şablon bölgemizin bu bölgesi içinde, içerisindeki süreçleri gerçekleştirip güç kazanma hareketlerini yapmaya devam edebilir gözüküyor. yirmi iki sıfır beş bölgesinin altına düşüşler her zaman için tehlikeli boyutlara gerçekleştireceğinden dolayı yarı yarıya stop noktası olarak değerlendirilebilir kademe durumuna göre. yirmi yetmiş beş bölgesinin altına düşüşlerde de kesin stop noktası olarak takip etmemizde fayda var. O bölgenin altına geçişler her zaman için daha tehlikeli boyutlara gidebilecek süreci başlatacaktır. O, o yüzden kademe durumlarına göre yirmi yetmiş beşe yaklaştıkça zincir stop emirlerini yazmakta fayda var. Yukarı hareketlerin devamının oluşması için öncelikli olarak şablon bölgemizin birinci direnç noktası olarak takip edeceğimiz nokta yirmi üç otuz beş bölgesi ki yirmi üç otuz beş bölgesinin üzerine geçişler oluşturup hacimli kapanışları gerçekleştirebilirse daha yukarı hedeflere doğru gitmek isteyen sürecin başlangıcının ilk sinyali olarak takip edebiliriz. Pinsu grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda beş elli beş hedefimiz vardı ve gördüğünüz gibi beş elli beş hedefimize bu bölgede yaklaşmıştı ve tekrar yaklaşan bir durumla haftayı kapatmış gözüküyor ve beş elli beş bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra yakın hedef bölgemiz olarak artık altı bölgesini takip ediyoruz. Yarı yarıya stop noktamız olan dört seksen beş ve kesin stop noktamız olan dört elli bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece altı hedefini gerçekleştirme ihtimallerini oluşturacağından dolayı bu bölgedeki güç kazanma hareketlerine devam ettirip hacimli yükselişlerle beş elli üzerinde kalıcı kapanışları yapabilirse altı hedefini ve daha yukarıdaki hedeflere de gitmek isteyen bir süreci meydana getirebilir. Yarı yarıya stop bölgemiz dört seksen beşin altına düşüşlerde ve kesin stop noktamız olan dört elli bölgesine yaklaşımlarda da düzeltme durumunu gerçekleştirip o bölgede tutunma hareketlerini yaptıktan sonra tekrar yukarı hareketi yapma ihtimalini oluşturur. dört elli bölgesinin altına geçişlerin olmadığı sürece.
Tat Gıda grafiğimizde şablon durumumuzda on altı elli beş bölgesini hedef olarak vermiştik ve on altı elli beş hedefimizi gerçekleştirmiş. Fakat üzerinde kalıcı kapanışlar yapmadığı için şu anda on altı elli beş bölgesi yakın direnç olarak takip edeceğimiz nokta olarak gözüküyor. on altı elli beş bölgesinin üzerine geçişleri sağlayıp hacimli kapanışları gerçekleştirebilirse artık yakın hedef bölgemiz olarak on sekiz elli hedefini takip ediyoruz. Yarı yarıya stop noktamız olan on beş seksen beşin altına düşüşlerde de on beş sıfır beş bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. O bölgenin altına geçişler tehlikeli boyutlarda düzeltme durumlarını gerçekleştirme ihtimaline doğru giden sürecin başlangıcı olacağından dolayı öncelikli olarak o bölgede kesin stop noktası olarak değerlendirmekte fayda var. O bölgenin altına düşüşlerde de hacimsel durum, bu durumu takip ederse daha aşağıdaki dip noktalara doğru giden bir süreç meydana geleceğinden dolayı kesin stop yaparak zincir stop emirlerimizi yazmakta fayda görüyorum. Tukaş grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda hedef bölgemiz olan on beş bölgesine doğru yükselişlerini devam ettirmiş gözüküyor. Tabi on beş bölge hedefini gerçekleştirmesi için de yarı yarıya stop bölgemiz olan on iki otuz beş ve kesin stop noktamız olan on bir otuz bölgelerinin altına düşüşlerin olmaması gerekiyor demiştik. Ve yukarı hareketlerin devamını oluşturma ihtimaline doğru devam eden süreçte de bu bölgelerdeki düzeltme durumlarını yapsa da bu bölgelerin altına düşüşler olmadığı sürece yukarıda on beş ve daha yukarıdaki hedefleri gerçekleştirme ihtimaline doğru giden sürecin başlangıcı şuradan itibaren oluşmuş durumda ve devam eden süreçte de sürdürüyor gözüküyor. Bu bölgelerdeki en önemli desteklerden bir tanesi de birinci destek noktası olarak takip edeceğimiz nokta on üç altmış beş bölgesi. on üç altmış beşten sonraki destek noktamız on iki seksen beş bölgesi ve kesin stop noktası olarak takip edeceğimizden önceki yarı yarıya stop noktamız olan on iki otuz beş bölgelerindeki desteklerimizi de takip ediyoruz.